YouWiki Sesli Ansiklopedi kanalına hoş geldiniz. İlk uçan insan olarak bilinen Hezarfen Ahmed Çelebi'nin aslında kim olduğuna değineceğiz. İyi seyirler. Hezarfen Ahmed Çelebi, bin altı yüz dokuz ila bin altı yüz kırk, Evliya Çelebi'nin Seyahatname adlı eserinde yer alan, on yedinci yüzyılda Osmanlı'da yaşamış olduğuna inanılan efsanevi Müslüman Türk bilgini. Çelebi, bin altı yüz otuz iki yılında lodoslu bir havada Galata Kulesi'nden kuş kanatlarına benzer bir araç ile kendini boşluğa bırakması ve İstanbul Boğazı'nda üç bin üç yüz elli sekiz metre süzülerek Üsküdar'da yer alan Doğancılar Meydanı'na inmesi ile tanınır. Buna rağmen modern Osmanlı tarihçileri ve mühendisler tarafından hikayenin bilimsel olarak tutarsız olması ve başka herhangi bir tarihsel kaynakta geçmemesi neden gösterilerek bir efsane olduğu savunulur. Hezar, Farsça kökenli bir sözcük olup bin anlamına gelir. Hezarfen ise, binfenli, bilimli yani, çok şey bilen, anlamına sahiptir. Çelebi ise yüce kişi, efendi, Rabbe anlamlarına gelen, Osmanlı İmparatorluğu'nun neredeyse tüm dönemlerinde kullanılmış Süryanice kökenli bir unvandır. Kaynakça bin beş yüz elli dört ila bin beş yüz altmış iki yılları arasında Avusturya adına Konstantiniye elçiliği yapmış Oger Ghislain de Busbecq, bir Türk'ün uçuş denemesi yaptığını belirtmiştir, ancak bu ifade doğruysa bile Evliya Çelebi'den yaklaşık yüz sene önceye dayanır ve Hezarfen Ahmed Çelebi ile ilgisizdir. Ahmed Çelebi'den bahseden tek kaynak, Evliya Çelebi'nin on ciltlik seyahatnamesinde geçen üç satır uzunluğundaki ifadeden ibarettir. Evliya Çelebi eserinde şunları yazar. İptida, Ok Meydan'ın minberi üzere, rüzgar şiddetinden kartal kanatları ile sekiz dokuz kere havada pervaz ederek talim etmiştir. Badehu Sultan Murat Han Sarayburnu'nda Sinan Paşa Köşkü'nden temaşa ederken, Galata Kulesi'nin ta zirve-i belasından lodos rüzgarı ile uçarak, Üsküdar'da Doğancılar Meydanı'na inmiştir. Bu olay Osmanlı Devleti'nde ve Avrupa'da büyük yankı buldu ve dönemin padişahı dördüncü Murat tarafından da beğenildi. Sonra Murat Han, kendisine bir kese altın ihsan ederek, "Bu adam pek havefe edilecek korkulacak bir ademdir. Her ne murat ederse, elinden geliyor. Böyle kimselerin bekası caiz değil," diye Gazire Cezayir nefyeylemiştir sürmüştür. Orada merhum oldu. Akademik görüşler. Tarihsel görüş. Osmanlı Devleti'nin maliye kayıtlarını içeren arşivlerde dördüncü Murat zamanında hediye olarak bir kese altın sikke verildiğine dair hiçbir bilgi yer almamaktadır. Aynı zamanda bu görece önemli olayın tek kaydı, esere renk katmak için abartılarla dolu olarak tanımlanmış seyahatname eserinde bulunmaktadır. Bu nedenlerden ötürü pek çok Osmanlı tarihçisi bu hikayeye şüphe ile yaklaşmaktadır. İlber Ortaylı pek çok kez Hezarfen'in uçuşunu, Evliya Çelebi'nin masalı uydurma, efsane veya hikaye olarak tanımlamıştır. Halil İnalcık da bu iddiaya destek vermiş, İlber Hoca'nın düşünce ve analizlerine kesinlikle katılıyorum. Yanlış olan yıllarca roman tarzındaki bu efsanelerin gerçek diye tarih kitaplarında yer alması, okutulmasıdır.
Bunları düzeltmemiz gerekir demiştir. Halil İnalcık, Ekmeleddin İhsanoğlu ve İlber Ortaylı gibi Osmanlı tarihçilerinin birlikte hazırladıkları bir eserde de Çelebi'nin varlığına şu cümleler ile değinilmiştir. Galata Kulesi'nden Üsküdar'a kanat takarak uçtuğu öne sürülen Hezarfen Ahmet Çelebi, sadece Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde anıldığı ve başka hiçbir kaynak tarafından doğrulanamadığı için efsaneden öte bir anlam taşımaz. Bilimsel görüş aerodinamik bilimi açısından da böyle bir uçuşun gerçekleşemeyeceği düşünülmektedir. Kule ile meydan arasındaki yükseklik farkı yaklaşık altmış iki metre, iki nokta arasındaki mesafe de üç bin üç yüz elli sekiz metredir. Bu verilere göre Çelebi'nin uçuşu gerçekleştirebilmesi için yatayda elli beş metre yol alırken düşeyde de en fazla bir metre alçalması, yani elli beş bölü bir süzülme oranıyla yol alması gerekmektedir. Ancak günümüzde en hafif malzemelerle yapılmış olan delta kanat denilen uçuş aletleri ile bile bu orana ulaşmak olanaksızdır. Modern delta kanatların ortalama süzülme oranları on beş bölü bir olmaktadır. Denizler ve büyük su birikintileri üzerinde uçan objeyi yükseltecek termik hava akımları da bulunmaz. Ayrıca, lodosun da uçuşa ters yönde etki etmesi beklenir. Diğer inanışlar uçuş ile ilgili tek kaynak Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde yer alan bir paragraf olmasına rağmen, Hezarfen Çelebi hakkında pek çok farklı inanış evrilmiştir. Kendi geliştirdiği takma kanatlarla Berberi fizikçi Abbas Kasım İbn Fırnas'tan sonra uçmayı başaran ilk insan olduğu, uçma tasarısını gerçekleştirdiği ve geniş bilgisinden ötürü halk arasında, Hezarfen olarak anıldığı söylenmektedir. İlk uçma denemelerinde, Leonardo da Vinci'nin uçma konusundaki çalışmalarında kendinden çok önce bu konuda deneyler yapan onuncu yüzyıl Müslüman Türk alimlerinden olan İsmail Cevheri'den ilham aldığı söylenir. Cevheri'nin bulgularını iyice inceleyen ve öğrenen Çelebi'nin, kuşların uçuşunu inceleyerek tarihi uçuşundan önce hazırladığı kanatlarının dayanıklılık derecesini ölçmek için, Ok Meydanı'nda deneyler yaptığı varsayılır. Popüler kültürde Hezarfen Ahmet Çelebi, Türk havacılık tarihinin en kayda değer kişilerinden birisi olarak görülür ve Türkiye'de kültürel açıdan önemli bir yer edinmiştir. P T T İdaresi'nin on yedi Ekim bin dokuz yüz elli tarihinde İstanbul'da toplanan Milletler Arası Sivil Havacılık Kongresi için çıkardığı üç hatıra pulundan zeytuni yeşil mavi renkli yirmi kuruşluk olanın taşıdığı temsili resim, Hezarfen'in Galata Kulesi'nden Üsküdar'a uçuşunu tasvir etmektedir. Bir ara T R T Çocuk kanalında Hezarfen Ahmet Çelebi'nin küçüklüğünde yaşadıklarını ve uçuş merakını anlatan Küçük Hezarfen isimli bir çizgi film yayınlanmıştır. iki bin on yılının sonlarında üç boyutlu kısa bir animasyona konu edilmiştir. iki bin on iki yılında Fazıl Say tarafından bestelenmiş olan Hezarfen N Konçertosu'nda Hezarfen Ahmet Çelebi'nin sıradışı hikayesi anlatılmıştır. Hezarfen N Konçertosu, İstanbul bin altı yüz otuz iki Baharı, Galata Kulesi, Uçuş ve Cezayir Sürgünü adlı, birbirine bağlı dört bölümden oluşmaktadır.
Yönetmenliğini Mustafa Altıoklar'ın yaptığı bin dokuz yüz doksan altı yapımı Türk filmi İstanbul Kanatlarımın Altında, Hezarfen Ahmed Çelebi'nin uçuş öyküsünü işlemiş, Ege Aydan tarafından canlandırılmıştır. iki bin on beş yapımı Muhteşem Yüzyıl Kösem dizisinde Ushan Çakır tarafından canlandırılmıştır. Sizce Hezarfen Ahmed Çelebi gerçekten uçtu mu, yoksa bir hikaye veya efsane mi, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. YouWiki Sesli Ansiklopedi.